Ve ser verip sır vermedi. Çünkü transferde de gizli yürütülen bir şeydir. Galatasaray'ın da şu an transfer takviyesi var. Yapacak ve ilerleyen günlerde de bu olacak.
Kim olacak İlk takviye?
Yani şunu söylemek lazım. Hani biz hep şunu diyoruz. Bak burada bir netleşelim. Islak imzalar olmadan ya da kulüpler arasında o resmi yazışmalar geçmeden transfer oldu diyemeyiz. Şu an beklenti o kadar yüksek olmaya başladı ki Galatasaray'da. Beklenti yüksek olduğu zaman yanlış transferlere gidiyorsun. Ya da verim alamayacağın transferlere gidiyor olay. Şimdi mesela Ahmed Kutucu. Ahmed Kutucu transferi bitme noktasında. Şu an imza, yani şöyle diyelim, kulüpler arası anlaşma tamam. Eyüpspor'la Galatasaray anlaşmayı yaptı. Anlaşmada şu şekilde 6 milyon euro artı sonraki satıştan da %20 ile bir anlaşılma yapıldı. Oyuncuyla anlaşması lazım Galatasaray'ın. Şu an Galatasaray oyuncuyla görüşmelerini yapıyor. Bu transfer olma ihtimali %90'ı geçti diyebiliriz. Ve bu oyuncu için de hani sezon sonu gelecek söylentileri var. O yalan, yanlış. Galatasaray sözleşmeyi yapar yapmaz ki bu hafta ben netleşmesini bekliyorum. Yani imza atılmasını bekliyorum. Oyuncu
24 saat demişti dün Fatih Kulaksız bizim yayında.
tabii yani oyuncu bu hafta Galatasaray'ın oyuncusu olur. Olma ihtimali yüksek. Ahmed Kutucu transferi eli kullandı. Onu söylemek lazım. Bir Skriniar transferi var biliyorsun.
Evet.
Skriniar'da da Galatasaray mutlu sona yakın. Galatasaray'ın teklifi de 4 milyon, 3-4 milyon euro aralığındaydı. Ve Skriniar için istenilen bedel de 5 milyon euroydu. Galatasaray bu teklifi düşürmeye çalışıyordu. Çünkü elinde Türkiye'den de yapılan 5 milyona yakın bir teklif vardı. Galatasaray ama Paris Saint Germain'deki durumda şu. İki günden beri de bunu veriyoruz. Hem A Spor aracılığıyla veriyoruz. Emre Kaplan da bunu aydınlattı. Paris Saint Germain'in burada kiralama limitini arttırması lazım. Şu an limiti doldu. Bir oyuncu kiralık olarak yapabilmesi için, Galatasaray'a gönderebilmesi için bu limitin açılması lazım. Bu noktada limit açıldığı takdirde Skriniar transferi Galatasaray'a yakın diyebiliriz. Oyuncuyla anlaşıldı ama şu an Paris Saint Germain o kiralama kotasının dolu olduğundan dolayı o kotayı boşaltması gerekiyor. Emerson iki günden beri çok fazla konuşuluyor. Biliyorsun Galatasaray bu oyuncuyu kiralama teklifini yaptı.
Doğru. Milan'a.
Milan'a kiralama teklifini yaptı. Yarın, bak söylüyorum, yarın da Milan'dan teklif dönüşü bekliyor.
Yani artık 12'yi de geçti bugün.
Bugün itibariyle Milan'dan teklifi bekliyor. Galatasaray, tekrarlıyorum, Emerson için Milan'a kiralama teklifini yaptı, teklifi sundu. Milan'dan da bugün bir yanıt bekleniyor. Olumlu ilerliyor süreç, onu söylemek lazım.
Beklenti ne yönde? Olumlu mu gelir yanıt sence?
2,5-3 olumlu 2,5-3 milyon euro arası kiralamak, yarım sezon kiralamak ve sonrasında da satın alma opsiyonuyla bu oyuncuyu bitirme noktasına geldi. Emerson için de mutlu son yakın diyebiliriz. Ama ıslak imzalar olmadan söyleyemem çünkü yarın Bugün Milan'ın Galatasaray'ın teklifini dönüş yapmasını bekliyoruz ve bugün de dönüş yapacak. Milan'da yetkilileri de biz kendi aramızda konuşma yapalım, sonra size teklifinize dönüş yapalım dediler. Bugün Milan'ın teklifi var. Galatasaray bu transferlerden sonra şu an için kimi saydık? Ahmed Kutucu, Skriniar ve Emerson.
Evet.
Galatasaray'ın 9,5. Hep konuştuğumuz Mikautadze transferiyle başlayan, nerede bu 9,5, ne zaman gelecek dediğimiz, hatta 9,5 sağ ve solda oynayabilen bir oyuncu arayışında. Mikautadze'ye de biliyorsun iki defa teklif yaptı Galatasaray. 17 milyon artı 2 milyon teklif kabul görmedi. 25 milyon euro istedi kulübü. Sonrasında ikinci teklifi revize ederek 18 milyon artı 2 milyon artı 1,5 milyon, toplam 21,5 milyon euroluk bir paket sundu. Onu da kabul edilmedi. Mikautadze transferi için Galatasaray farklı oyuncular da gitti. Onu söylemek istiyorum. Ve gizli yürüttüğü bir operasyon var. Şimdi bu Mikautadze, Skriniar falan transferleri menajerlerin bir anlamda açığa çıkardığı ya da oradan ismini kullandığı transfer olarak gidiyor. Ama Galatasaray gizli bir operasyon yürütüyor. Şu ana kadar iki oyuncuya daha teklif yapmışlar. Ve bu iki oyuncuya şu an için isimleri daha çıkmamış.
Hangi bölge için?
Aynı 9,5 bölgesi için, 9,5 aynı bölge için transfer teklifi yaptığını söyleyebiliriz.
Aynı bölge için.
Daha önce birkaç isim çıkmıştı. Bu transferin haricinde hiç isim çıkmamış iki tane oyuncuya teklif yaptıklarını dile getirdiler. Yakın zamanda da bu transferi de bitirmek isteyen bir Galatasaray var.
Büyük böyle kamuoyunu heyecanlandıracak tarzda isimler mi sence, yoksa o Amine Gouiri tarzı isimler mi?
Amine Gouiri'ye teklifi yapmışlardı biliyorsun. İlk ben burada vermiştim haberleri.
Evet. Doğru.
Zaten hani şunu söylemek lazım. Yani ekstra bir bilgi için Galatasaray şununla ilgileniyor demek biraz saçma olur. Zaten isimler artık o kadar çok netleşti ki. Ama Galatasaray şu an 9,5 yeri için iki tane önemli gizli isimle görüşüyor. Onların tam netleşmedi. Yöneticiler bunu söylediler. Bana da söylemediler. Onu söylemek istiyorum. Ama şu bir gerçek. Şimdi senin şimdi Ahmet Kutucu'yu saymıyorum. 3 tane oyuncu alıyorsun ekstra. Senin bir yerleri göndermen lazım. Kimi göndereceksin? Nelson çok fazla konuşuluyor. Nelson'un teklifler bekleniyor. Şu an için gelen iki teklif var ama Galatasaray'ın istediği boyutlarda değil. Başka bir oyuncu işte Yusuf Demir'i kiralık verdiğini düşünelim. Başka ne yapacaksın? Hakim Ziyech'ten çıkıyorsun. Bir oyuncu daha çıkman lazım ki bir oyuncuyu getirebilmen lazım. O yüzden satın almak güzel bir şey ama göndermek daha da farklı bir şey. Göndermeyi de becerdikleri takdirde Galatasaray iyi bir transfer dönemi geçirmiş olur diye bekliyorum.
Diego Carlos'u taşıyan uçak İstanbul'a indi. Atatürk Havalimanı'nda şu anda kendisi birazdan çıkış yapacak. O görüntüleri de ekrana getireceğimizi hatırlatalım. Bir kez daha Galatasaray'ın transfer gündemini Ender Alkan'la da konuşalım o süreçte.
Mutlaka yapılmaz. Şöyle ki diyoruz işte Galatasaray tabii Ahmed Kutucu mutlaka fayda getirir.
Ahmed Kutucu'dan başlayalım mı? Nasıl buldun o takviyeyi?
Hem Türk oyuncu olması. Çünkü dediği gibi yabancı oyuncu için oyuncu göndermen gerekiyor. Hem de birçok mevkide oynayabilir. Hücum hattında ki ligimizde Eyüpspor'da da gerçekten iyi performans sergileyen bir oyuncu. O anlamda katkı verir. Çünkü Galatasaray'ın sadece ilk 11 oyuncusuna ihtiyacı yok bence. Rotasyonda da kulübede de sıkıntı var.
Kesinlikle.
Çünkü hep aynı 11 ile devam ediyor.
Bravo.
Hoca da mesela bunun sıkıntısını yaşadığını düşünüyorum.
Kulübeyi
Mesela geçen hafta hafta sonu oynayan 11 ile Hatay maçına baktığın zaman burada neredeyse birebir. Bu maçta mesela hoca ne yapabilirdi? 3-4 tane oyuncuyla farklı. Çünkü rakibin hiçbir iddiası yok. Antalya'ya geldiler sanırım erken bir şekilde. Yani biraz tatil havasında Antalya'da hiçbir iddiası olmayan bir takım.
Tabii 1,5 aydan beri orada kamp yapıyorlar.
Burada mesela kulübendeki oyuncuları kullanman gerekir. Maçın gidişatına göre ilk 11 oyuncularını skora göre sokabilirdin. Ama hoca özellikle ilk 11 oyuncularını çok değiştirmiyor. Ya güvenmiyor ya da kulübedeki oyuncuların performansı düşük.
Ya da risk.
Bu her halükarda da hocanın bu kulübedeki oyuncuları mutlaka sahanın içine atması lazım. Çünkü bu oyuncular sonradan girebilir yarım saat, 20 dakika, 10 dakika. Ama zaman zaman bazı oyuncuları kullanman lazım. Takımın içine sokman lazım. Çünkü kenarda dura dura oyuncunun artık biraz derler ya, hani gardı düşer yani. Batshuayi mesela giriyor, bence katkı veremiyor. Değil mi yani? Batshuayi bundan 7-8 hafta ve girdiği zaman performans veriyordu.
Kurtarıcıydı ya.
Kerem kurtarıcı gibi giriyordu.
Gomis etkisi yapıyordu.
Şimdi enerjisi çok düşük.
Gomis etkisi diyorduk.
Kerem mesela işte bu maçta kullanamıyorsun. Kerem'in de oynaması lazım. Yani Yunus mesela, o Yunus da yabancı değil mi, o oyuncu olarak geçiyor?
Yunus değil, Yusuf.
Yusuf. Yusuf da yabancı oyuncu geçiyor.
Evet. Tabii. Aha.
Mesela senin yabancı oyuncu böyle bir oyuncun varsa bunun ilk 11'e hani rotasyonda hafta içi maç varken kullanamıyorsan bu oyuncuyla bence yollar ayrılman lazım. Hafta içi maç oynayacağın zaman oynatabileceğin ilk 11 oyuncularına ihtiyacın var ki.
Doğru.
Şimdi Mertens'i dinlendirebilirsin, Barış'ı dinlendirebilirsin, Yunus'u dinlendirebilirsin zaman zaman. Çünkü gerçekten kış ayı çok tempolu maçlar oynanıyor, saatler oynanıyor. Diyeceksin ki 3 günde bir maç. Ya bizim Türk oyuncularımız zaten çok alışkın değil. Bize gelen oyuncular Premier Lig'de veya İngiltere Ligi'nde oynayan oyuncular değil ki. Onların zaten özellikleri o. 50 maç, 60 maç, 70 maç senede oynayan oyuncular. Bizim oyuncularımız o alışkanlıklara alışkın mı onu bilmek lazım. O anlamda Galatasaray'ın bence ilk 11 oyuncusu alması lazım ki bazı oyuncuları kulübeye çekip onları sonradan kuvvet olarak sokması.